Dil 8 kastan oluşuyor. Ders verenler gayet iyi bilirler. Vücudumuzdaki en esnek 8 kastan bahsediyorum. Bütün gün kullanabilirsiniz ve yorulmaz. Aynı zamanda kullandığımız dil düşüncelerimizi belirler. Kullandığımız dil davranışlarımızı belirler. Kullandığımız dil, kalıplar, bu kalıplarda kullandığımız anlamlar, değerler silsilesi. Bunların hepsi bizim bilişsel çerçevemizi oluşturur. Bugünkü bilişsel çerçevenin temeli popülerlik, servet, imaj gibi dışsal değerlere dayanıyor. Bunu değiştirmemiz mümkün mü? Yani biz bunu kabullenme, aidiyet, uyum gibi değerlerle değiştirebilir miyiz? Birinci sorumuz bu. Ama ikinci sorumuz da şu. Bunu yapsak bile yapmalı mıyız? Sadece bunu mu yapmalıyız ya da? Çünkü evet, bir yandan böyle bir durum var. Biz bunu değiştirmek istiyoruz ama öbür yandan hedef kitlemiz ne yapıyor? Öğrencilerinizle iletişim kuracaksınız. Onlar neye değer veriyorlar? Bir sorun var. İçinizden yeni araba almayı düşünenler, son zamanlarda arabasını satmayı düşünenler bir el kaldırabilir mi? Tamam. Soruyu siz cevaplamıyorsunuz. Diğerlerine soruyorum. Bugün yolda geçerken hiç araba ilanı gördünüz mü? Görmediniz. Ama bu yok demek değil, vardı. Bir sürü vardı ama görmediniz. Niye? Çünkü ilginiz orada değil. İlgiyle başlıyor her şey. İlgi iyi bir hikaye kurmakla başlıyorsa eğer, bizim karşımızdaki hedef kitlemiz hangi hikayeyi dinlemek isteyecek? Önce bunu sormamız gerekiyor. Öğrencilerimiz hangi hikayeyi dinlemek isteyecek? İlkokulda, ortaokulda, lisede kendi aralarında neler konuşuyorlar? Hangi kelimelerle konuşuyorlar? Bunları öğrendikten sonra biz anlatmak istediğimiz hikayeyi o kelimelerle harmanlayacağız. Yavaş yavaş değiştireceğiz.